Bu yaz yetişmeyecek ya. Herkes çalışıyor maşallah.
Ama hoca sen işçileri boş ver.
Ha?
Sen işçileri ameleleri boş ver. Müteahhitler kafaya çek.
Usta, usta sen misin? Aha. Ev oraya pencerenin içine duruyor.
Ya o amele dayanını örüyor ha.
Ha, Fenerbahçeli diye mi oraya indiniz onu?
He. Amele oralara duracak.
Ama şu anı verirsin şeye düşer o işte dokuza düşer.
Tabii tabii dokuza düşer, dörde düşer.
Öbürü de beş düşer, dokuz düşer, düşer, beşe düşer.
Buralara aman ha millet öyle göstermez. Nazar olur düşerim altına bak.
Yok yok.
Evet.
Bastığın yere koy, kesmiyorsun, vuruyorsun ha.
Güneş görüyor.
Aha Hacı Aslan.
Ne oldu?
Bastığım yeri sadece çekerim.
O diplerine pek dolanma.
Ha, o tarafa da.
Böyle.
Parmaklık yaptı da bir de boya değilsin onu.
Bir şey
Ne yapayım Ahmet abi?
Ne buraya bir şey görünmüyor parmaklık.
He? Görüyorsun da ya. Eurolara, dolarlara, buralara batırıyoruz yani hiç.
Hakikaten ya. Bu bu bu. Bu boyaya para dayanımı ya.
Boş ver.
<laughs>
Sesleri o alet.
Ya böyle pas paslandı da dedim bari gittim aldım bu yere.
Pastanı tabii. Yolu yok.
Yok da şimdi karnı var.